Kaan'cığım iyi misin? Yol boyunca hiç konuşmadın.
Bilmiyorum ki.
Bak görüyor musun Fatih? Yağmur iki çift laf etti, bizimki yine iptal.
Tamam, benim şuna bakmam lazım Serapcığım şimdi. Siz geçin içeri, ben şimdi geliyorum, konuşuruz. Alo.
Fatih Bey, ben Pelin Toker.
Buyurun Sayın Başsavcım.
Hala sizden haber bekliyorum. Tanığı getirecek misiniz, getirmeyecek misiniz? Dosyayı kapatmam gerekiyor.
Şimdi ya babamla uğraşmayı bırakırsın ya da ben senin Bedri olduğunu ispatlayana kadar okulu falan bir kenara bırakır senle uğraşırım.
Şimdi mahkemeden çıktım Sayın Başsavcım. Tanığı bugün mutlaka getireceğim size.
Peki, akşama kadar vaktiniz var, bekliyorum.
Takıldı bu Yağmur'un söylediklerine.
Tamam sen bana bırak, ben konuşayım onunla. Bizim aramız iyi olur, tamam mı?
Tamam ben yukarıdayım o zaman. İyi ki buradasın.
Sen bak keyfine. Bu ne surat böyle ya? Sen doğru olanı yaptın. Bir saniye bile şüphe duyma bundan.
Ya ne bileyim abi ya. Yağmur'un dediği gibi. Ya içeride başına bir şey gelirse bu çocuğun?
Kaan, burada mağdur olan Akgün değil, sensin. Bu Akgün denen haydut sığınmış o savcı Selim Kara'nın arkasına suçlar işleyip duruyor. Birilerinin bunlara dur demesi lazım. Kaan, az önce Selim'in soruşturmasını yapan başsavcı beni aradı. Bugün son şansımız.
Bilmiyorum abi.
Kaan'cığım bak, sen avukat olacaksın. Avukat. Adalet yerini bulsun diye çalışacaksın yarın bir gün. Tamam, tamamen duygularını bir kenara bırak demiyorum sana. Ama doğru olanı yapmalıyız. Önce bunu Akgün için yaptık, şimdi sıra Selim'de. İfadeni ver, adalet yerini bulsun. Aferin koçum benim.
Şu gelene bakın.
Soner.
Ya senin buraya gelecek cesaretin nereden lan ha?
Soner Allah.
Sakin.
Sen bu yüzü nereden buluyorsun lan ha?
Sakin. Tamam biz de. Ben buraya bela çıkarmaya gelmedim. Yağmur'la konuşacağım.
Sen bir sakin olur musun ya? Sen bir sakin ol. Değmez buna. Biraz hatırım varsa lütfen.
Of.
Ben bir gideyim bir konuşayım, tamam mı? Bak lütfen arkamdan gelmeyin. Bir gideyim konuşacağım. Sakin.
Tamam hadi hadi siz konuşun bir gidin hadi.
Hadi Kaan. Hadi. Hadi biz de dönelim. Ne oldu Kaan?
Akgün'e aşık mısın?
Bu mu? Ya kaç gündür neler yaşıyoruz? Senin meselen bu mu Kaan ya?
Yağmur, sorduğum soruya cevap verir misin lütfen?
Ne duymak istiyorsun? Hayır aşık değilim dememi mi istiyorsun? Ne? Ne olacak? Hayır gidip şikayetini geri mi çekeceksin?
Yağmur, sadece sorduğum soruya cevap verir misin? Lütfen.
İstediğin cevabı benden duyamayacaksın Kaan, tamam mı? Ne olursa olsun ben sana yalan söylemeyeceğim.
Peki bana hiç aşık oldun mu? Yani ona olduğun gibi. Yoksa Akgün başka mı?
Ona olduğum gibi olmadı.
Anladım. Sadece bunu duymak istedim senden. Alo. Fatih abi, geliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.